Evet, şimdi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lego Stars robot yapacağız. Evet arkadaşlar, parçalarımız bunlar. Yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu gövde olacak. Bu bacak eklemi, kafa eklemi, kol eklemine daha başlayacağım. Bunlar da kol eklemi işte. Arkadaşlar bu gövdesi. Tüm eklemleri burada görünüyor. Evet şimdi.
Az konuş.
Evet arkadaşlar, bu bir bacak. İkinci bacak da aynı şekilde yapacağım. İkinci bacak da burada. Tamam. Şimdi kollara geçiyorum. Arkadaşlar kollar. Şimdi kafayı yapıyorum. Evet, bu göz.
Tepegöz gibi bir şey olacak.
Ah.
Yani. Şimdi birleştir.
Şimdi gövdesiyle birleştiriyoruz. Arkadaşlar böyle her yeri oynuyor. İki eli de oynuyor. Şimdi bu bacakları. Bacakları da oynuyor. İki bacağı da.
Kafayı da tak.
Evet.
Çok hareketli, her yere eklemleri olan güzel bir robot yaptı bugün. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Görüşürüz.